TV55'in haber kuşağı Cumhuriyet Meydanı başlıyor. Ben Halide Enver.
Zafer Partisi İstanbul İl Başkanı Hakan Akşit'in Genel Başkan Ümit Özdağ'ın tutuklanması vesilesiyle Çağlayan Adliyesi önünde yaptığı basın açıklamasının görüntülerini TV 55 izleyicileriyle paylaşıyoruz. İzlerken kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyor, iyi seyirler diliyoruz.
Kıymetli basın mensupları, değerli yurttaşlarımız, Zafer Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ'ın esaretinin maalesef 86 günündeyiz ve son zamanlar alışılageldiği gibi yine Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. Bizlere destek olmak için bizimle olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın yetkililerine, temsilcilerine de burada ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ümit Özdağ yanında 3 resmi polis memuru, koruma polisi varken operasyon ile Ankara'da gözaltına alındı. İlaçlarını dahi almasına izin verilmeden apar topar gece İstanbul'a getirildi. Eski dönemleri hatırlatan bir şekilde bir suç uydurulup tutuklandı. Ardından 9 sayfa ama içi boş bir iddianame için 78 gün beklenildi. 78 gün geçti. Şimdi ilk duruşmaya kadar evvelsi gün 144 gün daha demir parmaklıklar arkasında rehinsin deyip tutukluluğu adeta cezaya dönüştürüldü. Ve düşman ceza hukuku gündeme alındı. 11 Haziran'a kadar tutukluluğuna de karar verildi. Değerli yurttaşlarımız, Ümit Özdağ neden tutuklandı?
Kısaca bahsetmek istiyoruz. Özdağ 22 Ekim'de başlayan yeni açılımla Öcalan teröristinin salıverilmesinin, meclise gelip konuşabilmesinin, PKK teröristlerine af çıkarılmasının ve yeni bir anayasa ile devletimizi etnik temelde bölme girişimlerinin önündeki en ciddi engel olduğu için tutuklandı. Özdağ, kahraman gazilerimiz ve şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıktığı için tutuklandı. Özdağ, Sakarya ve Dumlupınar'da atalarımızın kanıyla kurulan Cumhuriyetimizin kirli siyasi hesaplara alet edilmesine ve emperyalizme peşkeş çekilmesine karşı çıktığı için tutuklandı. Bu nedenle onun esareti bilinsin ki milletine sadakat ve devletine hizmettir. Onun tutsaklığı milli üniter, laik devletin sigortasıdır. Onun mahpusluğu Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisine vurulan pranga, Türklük onur ve şerefine yapılan bir suikast ve Türk devletine yapılan bir baskındır. Bu nedenle onun Silivri'deki mevcudiyeti hem Türk devleti ve Türk milletine bağlılığın bir nişanesi, hem de kahraman gazilerimize minnet, aziz şehitlerimize saygı duruşudur. Sevgili yurttaşlarımız, Ümit Özdağ hukuksuzca tutuklayanlar onu susturacağını, memleket mücadelesinin son kalesi Zafer Partisi'nin dağılacağını zannettiler. Oysa Zafer Partisi Türk halkının artan güç ve desteğiyle artık daha güçlü, daha azimli ve memleket mücadelesinde daha kararlıdır. İşte burada Çağlayan Adliyesi'nin önünde halkımızdan aldığımız güçle ilan ediyoruz. Memleketi teröre teslim etmeyeceğiz. Öcalan'ın gelip Gazi Meclisimizi kirletmesine izin vermeyeceğiz.
Etnik kimlikli, mezhep inançlı diye bölünmek yerine bir bilim, birlik ve barış diyeceğiz. Bilinmeli ki hepimiz birer Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Dündar Taşer ve nihayetinde her birimiz birer Ümit Özdağ'ız. Hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Gücümüzü şanlı tarihimizden, Türklük, kültür, bilinç ve şerefinden ve damarlarımızdaki asil kandan alıyoruz. Burada zannetmeyin ki sizden adalet dilendiğimizi sanmayın. Böyle düşünmeyin. Adalet hakkımızdır, alacağız. Buraya daha büyük bir azim ve inançla mücadeleye yemin ettiğimizi haykırmak için geldik. Gür sesimiz karanlık sarayların köhne odalarına ve en tenha köşelerine kadar gidecektir. Ve yine bilinmeli ki zafer büyük Türk milletinin olacaktır. Bizi öldürmeden susturamazsınız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim. Mutlu Türk'üm diyene. Arkadaşlar teşekkür ederiz.